Öncelikle gerçekten klasik eserler arasındaki teknik olarak en zor eserlerden bir tanesi Kuğu Gölü. Hem teknik olarak zor hem de karakter analizi yapmanız gereken bir eser. Çünkü ilk perdede Odette'i oynuyorsunuz. Odette tamamen kırılganlığı ve masumiyeti sembolize ediyor. İkinci perdede de Odile oynuyorsunuz. Bu da Odette'in tam tersi, inanılmaz hırçın, hırslı bir kadın. Bale benim en rahat ettiğim kendimi ifade etme yöntemi. Konuşmak, tartışmak, herhangi bir duygu, gün içinde yaşadığım duyguları ben o prova esnasında dışa vurabiliyorum. Hani çocukluğumdan beri hani yaptığım en büyük şansım. Yani bir meslek olarak görmüyorum o yüzden.